Kalbi güzel olan herkese selamlar. Ben Aynur Dolunay. Uzun zamandır ülke gündemiyle ilgili videolar çekip paylaşmak istiyordum ama bu konuda video çekip paylaşan insanların çeşitli mağduriyetler yaşadıklarını duydukça doğal olarak ben de geri adım attım. Ama son günlerde yaşanan olaylar o kadar çok arttı ki artık vicdanımın sesini durduramadım. Hem ülke gündemiyle ilgili video çekip paylaşan kişilerin videosundaki eksikleri tamamlamak için hem kendi düşüncelerimi paylaşmak için bu videoyu çektim. Bugünkü konumuz şiddet ve şiddetin çözüm yolları. Tabii ki bunu kendi hayatımdan anlatacağım ve uygun bir dilde anlatacağım ki başım derde girmesin. Evet arkadaşlar, maalesef son günlerde yaşanan olayları anlatmakla bitmez. Hepsine tek tek girmeyeceğim maalesef ama sosyal medyadan gördüğüm kadarıyla insanlar hep idam cezası gelsin, ne bileyim işte müebbet hapis olsun, ağırlaştırılmış. Oysa ki zaten bunlar çözüm değil. Çözüm olsa idam olan ülkelerde suçlar bitmiş olurdu. Bence çözüm eğitim, çözüm sevgi, saygıdır. Bu da ailede başlar, okulda devam eder. Sevgi saygıyla büyüyen insanlar tabii ki doğal olarak sevgi, saygı dolu olur ve sevgi, saygı dolu bir nesil yetiştirir. Ama şiddet gören insanlar bu küçükken bilinç altına yerleştiği için büyüdüğünde etrafındaki insanlara, evlenince ailesine bu gördüğü şiddeti yansıtıyor, uyguluyor maalesef. Ben de onlardan biriyim. Ben de küçükken gördüğüm şiddet bilinçaltıma yerleştiği için ben de çocuğuma istemesem de şiddet uyguladım. Tabii çoğu insan bunu istemiyor. Ama bu sinirlik halinde kontrol kaybı olduğu için kendisini gösteriyor. Evet, işte sevgi görmemiş kötü ebeveynlerin fiziksel, psikolojik, ekonomik şiddet uyguladığı çocuklar ileride büyüdüğünde ne kadar şiddet uygulamak istemese de bu bilinçaltına yerleştiği için sinirlik halinde kontrol kaybı yaşayarak maalesef bunu etrafına uyguluyor. Ve böylece bu şiddet kısır döngüsü devam ediyor. Çünkü şiddet uyguladığı çocuğunun da bilinçaltına yerleştiği için o çocuk da büyüdüğünde kendi ailesine, o çocuk da büyüdüğünde kendi çocuğuna, böylece bu kısır döngü devam ediyor.
Nadir de olsa bazı kişiler okuduğu kitaplar, aldığı hayat dersleri, iyi insanların tavsiyesi sayesinde artık şiddet uygulamıyor. Bunlardan biri de benim yani. Dediğim gibi kendi hayatımdan örnek vereceğim. Ama maalesef bazıları şiddet uyguladığında pişman oluyor. Bazıları hemen, bazıları bir süre sonra, bazıları ise maalesef hiçbir zaman pişman olmuyor. Bana uygulandı, bilinçaltıma yerleşmiş, istemeden ben de uyguladım, ne yapayım diyor. Yani maalesef ömür boyu hiç pişman olmuyor, özür de dilemiyor. Oysa ki insanlar çocuğuyla oturup bunu konuşmalı. Pişman olduğunu, bunu yaptığının yanlış olduğunu çocuğuna söylemeli. Küçükken yapılan şiddetin bilinçaltına yerleştiği için istemeden bunu yaptığını, pişman olduğunu söylemeli. Bir daha yapmayacağının sözünü vermeli. Tabii bunları söylerken çocuğuyla göz teması kurması lazım. Yani göz hizasında bir göz teması. Çünkü diğer türlü çocuğun boyu küçük olduğu için yukarıdan aşağı böyle çocuğa bakarak söylediğin zaman çocuk da o kadar etkili olmuyor. Ama göz teması kurunca çocuk onu insan yerine koyduğunu hissederek sözlerini daha samimi anlıyor, algılıyor. Yani biz çocuğumuza hem şiddet uygulamayarak hem vicdanlı davranarak çocuğumuza örnek olmalıyız. Yani sözle olmaz, davranışlarımızla örnek olmalıyız. Ben de dediğim gibi şiddet uygulasam da küçükken artık uygulamıyorum. Oysa ki bana uygulanan şiddet akıl almaz boyutta. Yani ben kendimi temize çıkarmak için bunu söylemiyorum. Yani ergenken olmamış bu, büyükken değil, bebekken olmuş, çocukken. Yani bebekken benim hatırlamadığım dönemlerde bana yapılan şiddeti utanmadan hem kendileri hem buna şahit olan kişiler bana anlatıyordu. Böylece benim haberim oldu ki ben bebekken de şiddete maruz kalmışım. Ve bunları öğrenmeden önce ben kötü biri miyim, kötü bir çocuk muyum diye kendimi suçluyordum. Çünkü suçlanarak büyüyünce insan kendisini suçlu, değersiz görüyor. Ama bebekken bana şiddet uyguladığını öğrenince o zaman anladım ki ben bebekken nasıl kötü biri olabilirim, nasıl suçlu olabilirim. Hani bebek çocuk masumiyeti diye bir şey var, adı üstünde çocuk masumiyeti.
Tabii ondan sonra artık bu suçlamayı kenara koydum. Ama demek istediğim o ki bebekken yapıldığı için çocukken, ergenken, gençken, hatta büyükken bile akıl almaz derecede her türlü şiddet ve en ağır şekilde uygulandığı için ben istemesem de maalesef ben de çocuğuma şiddet uyguladım. Şiddet uygulamak istemediğim için doğal olarak bu konuda çeşitli kitaplar okudum. Çeşitli psikologların videolarını dinledim. Yani bunu çünkü çocuğuma yansıtmak istemedim. Bunun yani yanlış olduğunu, sinirlik halinde olduğunu, küçükken bana yapıldığı için bilinçaltıma işlendiğini, bunu yaparken pişman olduğumu bir daha asla yapmak istemesem de daha önce az önce bahsettiğim gibi diğer ebeveynler gibi ben de sinirlik halinde maalesef bunu yaptım. Yıllardır uygulamıyorum. Yani sözümü tuttum. Çünkü dediğim gibi yani çocuğuma uyguladığım şiddeti çocuğum da kendi çocuğuna yani torunlarıma uygulayacak. Bunun bilincinde olarak üzülsem de kontrol kaybında maalesef adı üstünde kontrol kaybı. Neyse ki sözümü tuttum, şiddeti bitirdim ve onun yerine tam tersi sevgi verdim. O sevgi ki görmediğim bir şey, bilmediğim bir şey. Yani görmediğim sevgiyi çocuğuma verdim. Görmediğim ilgiyi çocuğuma verdim. Benim elimden alınan, yani bana sunulmayan şeyleri çocuğuma tüm imkanları sundum. Sevgiyle, saygıyla donanımlı yetiştirdim. Bu yüzden oğlum okulda, hayatta çok başarılı bir genç oldu. Tabii ki doğal olarak. Çocuğuma her zaman vicdanlı davranarak az önce de bahsettiğim gibi örnek oldum. Çünkü bunun başka yolu yok. Kuru sözle olmaz. Sevgi, saygı gösterdim, anlayış gösterdim ki anlayışın ne olduğunu bilmeden büyüdüm. Ve çocuğuma sevgi gösterdiğim zaman, çocuğum olduktan sonra ben anladım ki ne kadar güzel bir şeyden ben mahrum kalmışım. Yani anne, baba, aile sevgisi denilen güzel bir şeyden nasıl da mahrum kalabilir ki bir insan? Yani bir defa saçının bile sevgiyle okşanmaması. Evet.
İşte çocuğuma sadece sevgi, saygı vermedim. Sadece vicdanlı davranarak örnek olmadım. Aynı zamanda eğitimine önem verdim. Okumanın çok faydalı olduğunu, önemli olduğunu, bilginin seni saygılı bir insan yapacağını ve bilginin senin beyninden, elinden hiçbir zaman kimsenin alamayacağını, bu bilgi sayesinde kendine, dünyamıza, insanlara her zaman faydalı olacağını söyledim. Sevgiyle büyüttüğüm için sevgiyle büyüyen çocukların beyni daha gelişmiş olur. Doğal olarak çocuğum her zaman ödevlerini kendisi yaptı. Hiçbir zaman ödevler için benden destek istemedi. Ki bu belki de hiçbir ebeveyn böyle bir şey yaşamamıştır. Çünkü mutlaka çocuklar ondan bir yardım istemişti. Ama benim çocuğum benden herhangi bir konuda hiçbir zaman yardım istemedi. Ve hiçbir zaman ben <clears throat> ödevini yap, ödevini yap diye böyle bir kavgalara da tutuşmadık. Çünkü ona okumanın çok önemli olduğunu anlattım. O kadar. Hep okudu, hep araştırdı küçüklüğünden. Ona dediğim gibi tüm imkanları sundum. O yüzden doğal olarak ödevlerini de kendisi yaptı. Okulda da ödevini yapamayan çocuklara ödevini yapmakta yardımcı oldu. Yani ödevlerini alıp yapmak yerine bir öğretmen gibi çocuklara anlatarak onların ödevine destek verdi. Evet. Siz de yani o çocuğunuza okumanın sadece çok faydalı bir şey olduğunu anlatın. Gerisini ona bırakın. Çünkü okumanın faydalı bir şey olduğunu anlayan çocuk okuyacak. Yok, okumuyorsa hangi mesleği istiyorsa, seviyorsa o meslekte sadece desteklemek lazım. Herkes öğretmen, herkes doktor olacak değil. Yani zorla öğretmen ve doktor olan kişi ömür boyu çalışır, maaş alır, evlenir, çocuğu olur. Ama bir gün işe mutlu gidip gelmez ve işinde hiçbir zaman ileriye gitmez. Niye? Çünkü sevmeden yapıyor. Ama severek yaptığı işi hep geliştirmek ister. Gelişince daha da başarılı olur. Onun başarısı ülkeye yansır. Yani çocuklarımızın her şartta yanında olmamız lazım. Çünkü herkes öğretmen, doktor olamaz. Çocuklar çeşitli mesleklerde olabilir, gönül verebilir. Biz ebeveynler olarak yapacağımız tek şey sadece onlara destek verip arkasında durmak, yanında durmak. Evet, yani sevgiyle, saygıyla büyüyen, donanımlı yetiştirilen, ailesinden vicdanlı davranışlarına şahit olarak vicdanlı büyüyen insan doğal olarak çevresine, ailesine saygılı davranır, sevgi gösterir. Tabii ki şiddet uygulamaz. Ve böylece Bu sevgi daha da artar. Sevgi gösterdiği insanların kalbine sevgi tohumları ekmiş olur. O sevgi tohumları filizlenerek daha da artar, daha çok yayılır ve böylece bu şiddet biter. Yani doğal olarak da şiddetin kısır döngüsü biter. Bunun başka yolu yok. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Umarım faydalı olmuşumdur. Dediğim gibi bu konularda paylaşım yapan kişiler beğendiyseniz beğenme tuşuna basın, paylaşın, takip edin, abone olun diyorlar. Ama ben bunların hiçbirini söylemeyi düşünmüyorum. Çünkü zaten beğenirseniz beğeni tuşuna basarsanız. Eğer benim videomu faydalı bulsanız, başkaları da bu videoyu görsün, faydalansın isterseniz zaten paylaşırsınız. Yeni videolar görmek isterseniz zaten takip edersiniz. İnsanlar evde çocuğuna, eşine bile söz geçiremezken hiç tanımadan insanlara emrivaki yapıp beğen demek bence doğru değil. Tabii bu benim düşüncem. Yani bu tamamen size kalmış. Kalbi güzel olan herkese sevgi dolu, huzurlu, en önemlisi sağlıklı günler diliyorum. Bu konularda ve diğer çeşitli konularda ülke gündemiyle ilgili uygun dilde videolar çekip paylaşmayı düşünüyorum. Devam edeceğim. Kendinize iyi bakın. İyi günler.